Hello guys, so today I am with my boss. I just start my new job as a bartender. His name is One.
One.
Next video, next interview is gonna be with my boss. If you guys have any question, you can write it down, comment below, and then we're gonna make too many information, guys, for you.
You can ask any questions, comment below. Don't forget to subscribe to his channel.
Thanks a lot.
He's a very good bartender. He started here a year ago as a lifeguard.
Right.
And I told him that you need to learn more things. And one thing that he picked is to be a bartender. And he started bartending this summer. And of course, when he started, he thought that, you know what, it's overwhelming. You know what, there's a lot of things to learn. But at the end of the day, he jumped into it. And that's how you learn it.
Right.
Nobody is born to be a bartender, but you can only be one.
Any question, write it, comment below.
Comment, comment, comment.
Yeah. See you. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan yine sizlerle beraberim. Uzun süredir video yapmıyordum. Sebebini söylüyorum hemen. Her zaman aynı modda olamıyorsun maalesef. Çünkü abi burada da uğraşmak zorunda olduğum bir ton şey var. Biliyorsunuz burada 2 tane iş yapmak, 3 tane iş yapmak çok yaygın. Hala ben restoranda çalışıyorum bu arada. Arkadaşlar bu yüzden yapmış olduğunuz işler sizi yorabiliyor. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani durduğun zaman gerilemeye başlıyorsun bu kez maalesef. Ben de olabildiğince aktif durmaya çalışıyorum. Burada insanları tanımaya çalışıyorum. Ha bu arada videonun konusundan bahsedeyim. Videonun konusu bartender, yani barmen olmak. Burada Amerika'da nasıl barmen olabilirsiniz? Ya da Amerika'daki barmen maaşları hakkında birazcık size bilgi vereceğim. Arkadaşlar bu arada yine hemen söyleyeyim. Şimdi kamerayı sabitlemeye çalışıyorum. Bir sonraki video Mr. One'la olacak. Otelin müdürüyle olacak. Eğer sorularınız vesaire varsa aşağıya şimdiden yazın. Bunları alıp söyleyeceğim. Konu otel sektörüyle ilgili olabilir. Çünkü burada mesela bar departmanı var. Housekeeping departmanı var. Diğer departmanlar, security departmanı olsun vesaire vesaire. Birçok departman mevcut burada arkadaşlar. Otel böyle gördüğünüz gibi çok büyük olmasa da büyük bir otel. Büyük sayılabilecek bir otel. O yüzden herhangi bir alanda sorunuz varsa sorabilirsiniz. Ben hemen konuya gireyim. Size daha önceki videolardan bahsetmiştim. Orada da görmüştünüz. Ben burada can kurtaranlık yapıyordum. Can kurtaranlık maaşları 15,5 dolardı. Ben burada 15,5 dolar alıyordum saatlik. Ama bu sene Yuan'ın da dediği gibi bana sürekli ol diyordu. Bartender ol diyordu. İyi para kazanırsın vesaire diyordu. Ben de bu sene bir şansımı deneyeyim dedim. Bu arada benim barmenlikle ilgili hiç deneyimim yoktu. Ama Türkiye'deyken ben bir otelde bar garson olarak çalışmıştım. Tabii dürüst olmak gerekirse o zaman da çok barla ilgili bir alakam yoktu. Çünkü ben... Çok pardon. Bir elimle tutmaya çalışıyorum bu arada arkadaşlar. Sarsıntı olursa kusura bakmayın. Şöyle durayım. Şöyle durayım daha iyi. Çimleri de bayağı çok kısa tutuyorlar sürekli.
Yasak zaten. Hani özel mülke sahipsen çimleri belli bir oranda kesmek zorundasın. Neyse arkadaşlar, ben Türkiye'deyken dediğim gibi bar garsonluğu yaptım ama herhangi bir deneyimim yoktu o zaman da. Zaten ben alkol içmeyen bir insanım. Hala da içmiyorum. Bu yüzden o da bir ayrı bir muhabbet oluyor buraya gelen müşterilerle ilgili. Hani <laughs> barmen, bir tanesi diyor ki bana alkol içmeyen barmen mi olur diyor. Ve ben de olur dedim. Bak ben buradayım işte. Neyse, şu ana kadar iyi iş çıkardım. Yaklaşık bir aydır çalışmaya başladım. İşi öğreniyorum. İş çok zor değil. Mesela tek çalışmaya başlıyorum artık. Bilmediğim alkol varsa söylüyorum müşterilere. Arkadaşlar çok açıklar, çok böyle yardımseverler. Gayet açık açık anlatıyorlar sana bilmediğin şeyleri. Tek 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 adım adım söylüyorlar. Bu yüzden şu ana kadar herhangi bir zorluk yaşamadım. Bazen çok garip insanlar gelebiliyor. Hani o da her yerde var. Alttan alamıyorlar ama ben alttan alıyorum bu kez. Karşılıklı güzel anlaşma oluyor. Güzel anlaşıyoruz. Amerika'da barmen olabilmeniz için sizin çok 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 iyi seviyede İngilizce olmasa da yeteri seviyede bir İngilizcenizin olması lazım. En azından kendinizi açıklayabiliyor olmanız lazım. İngilizceniz çok iyi olmasa bile alkollerle aranız iyiyse, bu işin üstesinden gelirim diye kendinize güveniyorsanız İngilizceniz olmasa bile bu işe girebilirsiniz, iş bulabilirsiniz. Çünkü eğer kokteyllerle aranız iyiyse, yani daha önceden bir barmenlik tecrübeniz varsa, çünkü var öyle insanlar. Türkiye'deyken hatırlıyorum. Abi adam barmen ama İngilizcesi yok. Sürekli bizim yerli turistlerin takıldığı bir yerde barmen. Olabilir böyle durumlar. İngilizceniz neden olmalı? Arkadaşlar insanlar sizle sohbet etmek isteyecek ya da ne bileyim oturuyor mesela bara, sizle konuşmak isteyecek. İngilizcenizin olmaması bile ayrı bir muhabbet açıyor. Size öğretmeye çalışıyorlar vesaire. Ben şu an sadece alkollerle aramı düzeltmeye çalışıyorum. Onun dışında bir sıkıntı yaşamadım. Sizin de bu yüzden bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum iletişim konusunda. Şimdi maaş konusuna gelelim. Arkadaşlar burada sizin çalıştığınız lokasyona göre saatlik ücret veriyorlar ve tip veriyorlar. Şimdi ben şehir merkezinde değilim. Bu yüzden buradaki maaşlar şehir merkezinde çalışanlara göre biraz daha ucuz kalıyor. Saatlik ücret 7 dolar artı bir de tip alıyorsunuz. Zaten iyi bir seviyede tip aldığınız için, bahşiş aldığınız için çok saatlikle bir alakanız kalmıyor. Bazı yerler 10 verir, bazı yerler 15 verir. Bu yüzden bu sizin çalıştığınız bölgeye göre değişiyor. Bu maalesef arkadaşlar her durum için geçerli. Hangi iş yapıyor olursanız olun, sizin çalışma saatiniz bölgeye göre değişecek, eyalete göre değişecek. Bunu bir kenara yazın. Saatlik ücretlerini 2 haftada bir alıyorsunuz ama bahşişleri günübirlik alıyorsunuz. Bahşişler ortalama söyleyeyim, çok sakin bir gündeyse 90 dolar 150 dolar arasında değişiyor. Ama kalabalık bir gündeyse mesela 4th of July geliyor şu an. Amerika'nın bağımsızlığının olduğu gün. Çok kalabalık oluyor barlar. İnsanlar tatile geliyor, otellere gidiyor, ne bileyim uzak yerlere gidiyor takılmak için. O tarz günlerde iyi para yapılıyor. Hafta sonları iyi para yapılıyor. İyi yaptığınız, yani iyiden kastım minimum 200 ile 1000 dolar arasına kadar değişiyor sizin çalıştığınız yere göre. Burada mesela ben geçen sene hatırlıyorum. Ben can kurtaranken hatırlıyorum. Steven vardı. Bir günde mesela pazar günü Özel bir gün müydü diye bir düşüneyim. Arkadaşlar 700 dolar para kazandı mesela. Sadece bir günde. İyiden kastım bu. Günlük parası. Gayet iyi. Yani Türkiye şartlarına göre çok çok iyi. Bu yüzden ben hala öğreniyorum. Yani daha hala o kadar paraları yapmış değilim. Steven de bu arada iyi bir barmendi. Çok iyi bir barmendi hatta. Bütün alkolleri biliyordu. Kendine göre 3-4 tane special kokteyli vardı. Adam çok iyiydi anlayacağınız. Yani aranan barmenlerden bir tanesiydi. Şimdi anlattım, anlattım, anlattım. Hani sizin burada çalışabilmeniz için ne gerekli? Tekrardan ona değineyim. Bir dedik İngilizce, ikincisi burada bir çalışma izninizin olması lazım. Çalışma izni olmayıp çalışan insanlar da var. Onu da söyleyeyim. Çünkü paralarını cash alıyorlar. Bunun için tabii ki Amerika'da olmanız lazım. Ama çalışma izniniz vesaire olursa hiç fena olmaz. Türkiye'den sponsorla gelebilmeniz için de oradan, hani buradaki otelin orada da bir şubesi olması lazım ki sizi çalışan olarak çağırabilsin. Barmen olarak en iyi yol buraya geldikten sonra gidip iş bulabilmeniz. Tabii ki işi nasıl bulacaksınız? Arkadaşlar bir tane video yapmıştım bundan 6 ay önce. Çok fazla izlendi. Hatta en çok izlenen videolarım arasında. Birinci sırada herhalde. 6 ay önceydi. O sıralar bile ne yaptığımı bilmiyordum bakın. Ama bir şeyi biliyordum. Yapmak istediğin iş neyse gideceksin abi. Tık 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 kapıyı çalacaksın. Ben iş arıyorum diyeceksin. Bu kadar. Amerika'da iş bulmamaya ihtimaliniz çok düşük arkadaşlar. Bu yüzden sağa sola yazmak yerine ilk bulunduğunuz çevreden başlayın böyle iş aramaya çıkın ki kısa süre içerisinde iş bulacaksınızdır illaki. Diyeceklerim bu kadardı. Barmenlik bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman video modunda olamıyorsun maalesef. Şöyle ben de yavaş yavaş kalkayım. Her zaman video modunda olamıyorsun. Ama arkadaşlar modum yavaş yavaş <laughs> geri dönüyor. Size gün aşırı videolar paylaşacağım. Takipte kalın. Beğenmeyi unutmayın. Bir hatırlatma daha yapayım. Bir sonraki video yine bir röportaj şeklinde olacak. Yani sormak istediğiniz sorular varsa otelin müdürüne sorabilirsiniz. Ben onları alıp tek tek soracağım. Buraya kadar izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.